Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayıp değildin onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yaktık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik bir gemiydik battık.
Depresyonla yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür. Kalpte hayal perdesi, hayal kırıklığı ertesi. İstediğin kadar çabala, aynı yerdesin. Sorumluluk sahibi olan bir insan sordu mu? Sorumlu bu hayatta yolculuk sonunda son bulur mu? Yol bulup devam eder de karanlık hayatlar. Hayatın tarzı dayatma bak, her köşede dayak. Göğüs kafesin hırıltılı, kıvılcımın çıkış yeri parıltılı ve bil her hikaye alıntılı. Yarınlarım sıkıntılı, kafam kadar kırıldı mı? Bu güven terse döner, dümen biter özgüven. Yaşanmış hikayeler hep yavşakça hitap eder. Bir daha dönen aptallık, bir daha deneyen mutlu mu? Bulur musun kurguna kulbunu? Kurulmadım kuzum, kuruntularımla mutluyum, havam bulutlu.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşım kanından çocukken eminim kendimden. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin göt altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Yerindeyse ölüm bile güzeldir bu varoşta.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı.
Depresyonla yola koyuldu, var mı çözümü? Sigara değil de moruk, güvenmek
Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler.
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
iki, bir. Tepe. Aldım, Allah çarpsın aldım.
Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şeyi o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz çünkü bize c***dan boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayık değildim onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözün punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yattık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atmasana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım. Hadi çay koy Don Richie, yine buradayım.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş.
Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi? Bu sarhoşluk sanat gibi. Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm izlediniz salak gibi. Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin. Ekşi biraz alışır öğrenin. Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin. Fakat bu tedirginlik elimi kolumu bağlıyor bir halat gibi. Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi. Alışkanlık gibi. Gitse bile ismi kalır gibi. Biraz aşık olmak gibi. Biraz nefret etmek gibi. Hayat benim gibi. Ölmek için beklemekte beni. Beni bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi.
Eyvah. Teki girdi. Bu teki girdi.
Artık emeklemek istedikçe hayat kundak gibi. Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi.
Ok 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 inviz ok var. O
Bazen mide bulandırıcı kısaca hayat sıçmak gibi.
Bak hamile diye işten izin aldım.
Bitmeyecek derdim gibi. Sanki benim dengim gibi.
Gel lan.
Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi. Her gün gidip geldim geri. Duyduklarım telkin gibi. Hayallerim küçük yaşta vurulmuştu Berkin gibi. Ölüm Zaten ölüm gibi, kan revan bir gönül gibi. Körüz değil mi? Peki ya neden konuşuyoruz görür gibi? Heveslerimiz ömür gibi kısa. Şimdi dönün geri, dönün geri. Bir bildiğim yoksa eğer gömün beni. Nefretim ve intikamın ihaneti gibi. Bütün yüzler asık kehaneti gibi.
Rengi bu.
Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi.
Evet.
Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi. Göz altlarım satan şikayeti gibi gibi. Mezarlıklar satan bir daveti gibi. Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzüm bir gün görünecek ve yok olacak. Tam senin adaletin gibi.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her oyunda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur, vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur.